Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta yataklarımıza desenler yapacağız. Hani tıpkı yataklarımızın üstüne böyle örtü örtmüşüz ve bu örtü desenliymiş gibi gözükecek. Bunu arkadaşlar bir mod sayesinde yapacağız ama moddan çok bize yardımcı olacak şey Minecraft'ın kendi içinde. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hala çoğunuz bunu bilmiyor olabilir çünkü Minecraft'ın yeni versiyonlarında çıktı bu. Burada arkadaşlar bizim Loom diye bir aracımız var. Yani bunun Türkçe anlamı şöyle, e, doku ma tezgahı. Hani bunun içine dokuma yapıyormuşuz gibi düşünün ve arkadaşlar bunun yapılışı da bu şekilde. Bakın çok basit bir yapılışı var. Hani iki tane tahta istiyor ve iki tane ip istiyor. Başka hiçbir şey istemiyor. Peki buradaki sandıklarımızda ne var? Şimdi ilk sandığımızda bizim bannerlarımız var. Yani arkadaşlar bu loom'un içine koymamız gereken şeylerden bir tanesi bu banner. Yani bu bannerların üstüne hazır şekiller koyabiliyoruz. Bunların yapılışları da arkadaşlar değişiklik gösteriyor. Mesela bu çiçekli olanı bu şekilde yapılıyor. Yani bir tane kağıtı ve yanına bir tane çiçek. Ondan sonra bu creeper kafalı olan arkadaşlar creeper kafasıyla yapılıyor tabii ki doğal olarak. Sonra iskelet kafalı var. O da bu şekilde yapılıyor. Wither skeleton kafası istiyor. Normal skeleton kafası olmaz. Bir de elma ile yapılan var arkadaşlar. Fakat bunun elması Enchanted Golden Apple olacak. Öyle normal elma olmaz. Üçüncü chestimizde ise boyalarımız var. İşte kırmızıdan siyaha kadar altı tane boyamız var burada. Ve dördüncü chestimizde ise arkadaşlar yataklarımız var. Tabii ki yani asıl konumuz bunlar zaten. Yani başrol oyuncusu bunlar. Şimdi elimize bir tane yatak alalım. Yatağımızı şöyle şuraya koyalım. O orada beklesin. Biz de şu dokuma tezgahımızın içine arkadaşlar şuradan bir tane bannerımızı alalım. Hatta beyazın üstüne beyaz olmasın, turuncuyu alalım, tamam mı? Ve şuradan bir tane boya alalım. Mesela boyamız ne olsun? E, boyamız mor boya olsun. Turuncu bayrağımız var, mor boyamız var. Şimdi bunu dokuma tezgahına, boyamızı şuraya, bannerımızı da buraya ve burada karşımıza şekiller çıkıyor. Mesela şu şekli seçmek istiyorum ve evet süper durdu bence şu an, halı gibi şey gibi durdu lan. Uçan halı gibi oldu. Neyse arkadaşlar, bunu banner'ı bu şekilde getiriyoruz. Yani şu an bu e, modla alakalı bir şey değil. Hani modla alakalı şu an hiçbir şey göstermedim daha doğrusu. Bu Minecraft'ın yeni versiyonlarında yapabileceğimiz bir şey zaten. Bannerlarımızı hani kullanmak için böyle yapabiliyoruz zaten. Ama modun asıl işlevi burada başlıyor arkadaşlar. Şimdi bize bir tane crafting table lazım. Şöyle crafting table'ımızı bir şuraya koyalım, tamam mı? Şimdi arkadaşlar bunun içinde bu yapmış olduğumuz banner'ı buraya koyuyoruz. Yatağımızı da yanına koyuyoruz ve bu beyaz yatağımızın üstüne bu bizim kendi ellerimizle yapmış olduğumuz banner'ımız koyulunca arkadaşlar tamamıyla şöyle üstü örtülü. Oğlum süper ya. Süper oldu lan. İnsanın şu an uyuyası geliyor. Bak sabah olduğu halde uyuyasım geliyor. Uyuyamıyor muyum? Hayır tabii ki uyuyamıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi bunu farklı farklı versiyonlara deneyeceğiz. Yani atıyorum. Biz şimdi arkadaşlar buradan bir tane daha banner alalım. Ne alalım buradan? Şimdi bir tane de mavi renkli alalım bundan. Boyamızı da ee, kırmızı alalım ve şuradan da bir şekil almak istiyorum. Şeklim ne olsun abicim? Şeklim bir iskelet kafası olsun istiyorum. Tamam. Şimdi bunun içine geliyorum. Bunu buraya koyuyorum. İskelet kafası şeklini verecek bu buna direkt. Hiç kendimiz uğraşmayacağız. Buradan da kırmızıyı koyduğumuzda evet görmüş olduğunuz gibi Mavi banner'ın üstüne kırmızı boyalı bir şekilde iskelet kafası koyuyor. Ve arkadaşlar şekil burada. Şimdi bunu banner olarak aldık. Zaten bu haliyle bile süper. on numara. Fakat bunu yatağımızın içine koyacağız. Şimdi şöyle dur. Yatağımızı geleceğiz şuraya koyacağız. Sonra bunun üstüne bunu koyacağız. Abi böyle bir şey yok. Alıyoruz bunu buradan ve hemen şöyle şuraya koyuyoruz. Abi insan harbi buna yatası geliyor şu an, yani üstüne zıplayıp uyuyasım geliyor ya. Neyse çok güzel oldu, cidden süper oldu. Süper, cidden süper. Şimdi diğer şekillerine de bir bakmak istiyorum. Atıyorum şuradan mesela heh, şu flower charge'ı mesela arkadaşlar istiyorum. Şu flower charge'ı aldım ama yanına bir de tabii ki mesela sarı e, banner alayım. Sonra bir de buna beyaz boya alayım arkadaşlar ve şimdi bunu beyaz boyayı buraya, sarı banner'ı buraya ve hani buradan elimizle şekil vermemiz gerekirken normalde arkadaşlar biz direkt hazır olarak buradan evet işte bunu istiyordum. Fakat beyaz boya değil de sanki ona bir tam tersi lazım gibi. Aynen, yani şöyle söylüyorum arkadaşlar. E, beyaz banner gerekiyor bence. E, sarı olarak da boya gerekiyor. Yani şöyle, ama sarı boya yok, almamışız. Sarı boya alalım buradan. Tamam, şimdi arkadaşlar bak buna e, sarı boya, beyaz banner ve böyle. Heh, aynen. Böyle daha güzel. Çünkü bu çiçek şeymiş gibi oluyor. Cidden hani bir çiçeğe benziyor. Ee, şöyle alayım mesela elime bakın. Heh, şu çiçeklerin aynısına benziyor bak böyle. <laughs> Şuraya koyduğumuzda evet. Yani bundan bahsediyorum arkadaşlar. Yani bu çiçeğin aynısı gibi oluyor. Şimdi bunu arkadaşlar biz yatakla birleştireceğiz tabii ki her zaman gibi. Yatağımızı da alıyoruz. O ikisini de arkadaşlar crafting table'ımızda burada birleştiriyoruz ve yatağımızın üstüne bu çiçek desenimiz çok güzel bir şekilde geliyor. Evet, yanlarına da şu çiçekten şöyle koyarsak. Heh. Süper bir ortam. Al bunun içinde yat. <laughs> Şimdi bakalım başka ne yaratabiliriz. Ee, şu moru denemedik. Hiç mor alalım. Bir de morun üstüne şunu yapmak istiyorum. Think. Aynen. Bunu arkadaşlar mor, aman hangi boyayla yapmak istiyorum? Bunu yeşil olsun. Tamam, morun üstüne yeşille yapalım. Şimdi yeşil boyamızı koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz buraya ve şimdi bunu da koyuyoruz. Evet. Bu böyle olmaz. Bunu böyle yapmayalım bence. Bu böyle çok çirkin oluyor arkadaşlar. Bunu bence nasıl yapmamız lazım biliyor musunuz? Turuncu boya lazım bize. O yüzden alalım bir tane turuncu boya elimize şuradan. Ha, turuncu boya. Bir de beyaz banner gerekiyor yine. Bence bu şekilde daha iyi olacak. Bak şimdi. Beyazı koyuyoruz. Üstüne turuncu boyayı koyuyoruz. Eh tamam. Olay budur. Bu tanıdık gelmiştir şu an size. Çünkü logo arkadaşlar gerçekten de bu renk olduğu için hani bakın şöyle koyayım. <laughs> Daha tanıdık gelir. Bu renk miydi lan? Evet, gerçekten bu renkti sanki. Ben bu renk diye hatırlıyorum logoyu ama kırmızı olabilir mi acaba? Kırmızı. Gri'nin üstüne kırmızı mesela. Öyle miydi yoksa böyle miydi lan? Lan ben bile şaşırdım bak, yıllardır görüyorum bu logoyu ama <laughs> bu arada bu beyaz yatakta sadece yapıyoruz ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mesela burada yatakları bilerek fazla fazla aldım ki. Mesela atıyorum buradan bir sarı yatağı aldığımda da hani üstüne e, şurada bunu Koyduğumda da zaten bu sarısı hiçbir şekilde gözükmüyor. Yani yatağın hangi renk olduğunun hiçbir farkı yok. Çünkü yatak zaten ne renk olursa olsun arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Yataklarımız e, ne renk olursa olsun üst tarafı hep beyaz kaldığı için e, bizim de yaptığımız yatağın sadece e, bu kısmı değiştiği için hiçbir anlamı kalmıyor. Yani yatak sarı da olsa, mavi de olsa, mor da olsa, turuncu da olsa e, üstüne koyduğumuz şekil o rengi kapatıyor zaten. Onu demek istiyorum yani her istediğiniz yatağa bunu yapabilirsiniz. Şimdi burası yatak cenneti oldu arkadaşlar. <laughs> Yurt gibi oldu anasını satayım. Her yer yatak oldu. Şunu da yapmak istiyorum. Şimdi bunu yapmak için şöyle bir şey lazım bence. Mavi banner gerekiyor. Evet, şu mavi banner'ı alalım. Üstüne de bence yeşil boya gerekiyor. Aynen. Bunu çünkü yapabileceğimiz en uygun renk bu. Sebebini şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Şekli bilmeyenler şu an diyor ki ne alaka, ama şekli bilenler evet işte bunu yapmaya çalıştığımı biliyordu. Hani dünyaya benzesin istedim renkleri. Tamamdır. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar ve bunu yatağımızla hemen şurada crafting table'ımızda bir güzel birleştiriyoruz. Bakın birleştirdiğim yatağın hiçbir farkı yok. Mor da olabilir, e, turuncu yatak da olabilir. Ondan sonra şu dekore edilmiş yatak bile olabilir. Yani önceden yapmış olduğumuz bir yatakla bile birleştirebiliriz. Yatak olarak elimize gelir mesela. Bunu da buraya koyduğumuzda en son yaptığımız şekliyle karşımıza çıkıyor. Ama şöyle söyleyeceğim, bakın şekiller yaptık. Çok da güzel hazır şekillerden kullandık. Hani bir şeyler oluşturduk ama en çok beğendiğim şu iki rengin uyumu oldu biliyor musun? Süper gözüküyor şu an. İnanılmaz güzel gözüküyor. Aynen biraz kendi elimizle bir şekil yapmaya çalışalım. Mesela atıyorum buradan bir yani siyahla sarının mesela uyumu çok güzel olur biliyorsunuz. Ee, şuraya gelip bu ikisini şöyle koyduğumuzda kendimiz bence güzel bir şekil yapabiliriz buradan. Şöyle bakalım. Heh. Atıyorum bunu yatağa koyabiliriz. Bu yatakta çok güzel durabilir. Gerçekten bir örtü gibi. Baksanıza şöyle koyduğumuzda ooo süper oldu lan. Sarı ile siyahın uyumu arkadaşlar süper bir şeydir. on numara. Şöyle yanlardan da baktığımızda evet yanlara kadar etkisi sürüyor ya bunun, o çok güzel. Şimdi mesela bunu yaptık. Yanlara kadar etkisi devam etmiyor. Bunu yaptık, yanlarda bir şey yok. E bunu yaptık, yanda bir şey yok. Sonra e, bunu yaptık, yine yanda bir şey yok. Bunu yaptık, yine yanda bir şey yok ama bakın bunu yaptığımızda her yeri bundan oluyor. Çok güzel lan bu. Bence en güzeli bu şu an. Sonra bu. Sonra size bıraktım. Ben karar veremedim ama bu ikisi çok güzel oldu. O zaman şimdi şu sona bırakmış olduğum şeyi yapalım. Evet, Creeper kafası arkadaşlar. Zaten Minecraft dediğimizde biliyorsunuz ki o görseli, yani Creeper'ın suratının görseli, Minecraft'ın artık temsili şeyi o, yani logosu o. O yüzden onu sona bıraktım arkadaşlar. Onu yapmak istiyorum. Şimdi onu yapmak için de bize gerçekten bir yeşil banner gerekiyor. Bir de arkadaşlar onun altına bir siyah boya gerekiyor. Çünkü şimdi buraya bunu koyduğumuzda, üstüne siyah boya koyduğumuzda, e bir de bu şekli koyduğumuzda evet gerçekten de bir Creeper'ın hani yüzü gibi oluyor. Şimdi bunu elimize alıp bir yatakla birleştirmek kaldı. Yatağımızı koyuyoruz. Bunu da koyuyoruz ve yatağımızın üstüne Creeper'ın suratı geliyor. Bunu da arkadaşlar şöyle gidip çok ayrı bir yere koyalım. Çünkü bu en özeli şöyle. Evet. Süper oldu. Süper süper süper. Büyük ihtimal videonun başında da bunu görürsünüz zaten. Çünkü hani en güzeli, en özeli bu. O zaman bir şey yapalım mı arkadaşlar? Şuradan tepeye bir çıkalım, tamam mı? Şöyle en tepeye çıkalım. Buradan Şunları bir elimizden atalım ve ee, Game Mode Survival diyelim arkadaşlar. Şöyle şunun üstüne düşelim. <laughs> Tamamdır. Evet, yatağımızın üstüne düştük. Şimdi de arkadaşlar time set. Evet, time set night diyoruz. Ve yatağımıza gece vakti olurken bir güzel yatıyoruz ve uyuyoruz. Huzur dolu uyuyoruz. Yani artık o dümdüz lanet olası yataklarda yatmayacağız. Artık bu mod sayesinde arkadaşlar, daha doğrusu mod sayesinde değil, oyunun zaten var olan bir özelliğini mod sadece ikisini birleştiriyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Yani bunu biz Minecraft'ın kendi özellikleriyle zaten yapıyoruz banner'ı. Bunu sadece yatakla birleştiriyor mod. Ama Allah'tan birleştiriyor yani. Bence hepinizin kullanmak isteyeceği bir moddur arkadaşlar. Bu bir on beş iki versiyonundayım ben şu an. bir on dört dört versiyonu da var. Ee, aşağıya zaten açıklamaya koyacağım linkini. İsteyen oradan indirip arkadaşlar oynayabilir. Ee, ve farklı farklı renklerle farklı farklı şekilleri kombinleyip bir yatak yapabilirsiniz. O zaman diyecek başka bir şeyim yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zaten içinde bulunduğumuz bir virüs dönemi var. Onun hakkında bir şey söyleyeyim. Ee, kendinize çok dikkat edin. Dışarı çıkmamaya çalışın mümkün olduğunca. Ve çevrenizdeki yaşlılara destek olun. Onları yadırgamayın. Bir gün biz de yaşlı olacağız. Kendinize iyi bakın.